Of, of! Yüreğimdeki sahibine ulaşmayan kanat çırpışlarım. Zamanı mıydı şimdi hüznün notasından çalmaya? Hani, hani söz vermiştik? Hani kanatmayacaktık olur olmaz zamanlarda yaramızı? Bir çıkış yolu bulamayınca nokta koymamış mıydık hayallerimize? Onca akıp giden günler, aylar. Çare olmadı mı mahcup yüreğime? Layık olduğum acı teslim etmedi mi canını? Söyle, hadi söyle. İçimde sessizce biriktirdiğim belkilerim ısmarlanmış yalnızlığıma galip gelmedi mi? Hala, hala ne yazıp çizersin be kadın? Özlem duvarlarını aşamadı mı kalemin? Haydi söyle, haydi söyle, kaç mevsim daha geçince durulursun ey kalbim, ey kalbim, ey kalbim. Of, of.